Merhaba arkadaşlar, ben Halil. LeetCode Aralık Challenge soru çözümlerinin 7. videosuna, 7 Aralık'ın sorusunun çözüm videosuna hoş geldiniz. Bakalım bugünün sorusu neymiş? Spiral Matrix diye bir soru. Bize bir pozitif n sayısı verecekmiş. N n'lik bir matrix'i doldurmamızı istiyor. Böyle spiral bir şekilde doldurmamızı istiyor. Tamam. Bu böyle, yani 3 için böyle. Bakalım mesela 4 için nasıl olur? Burası 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 şeklinde. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tamam. Yani şey gibi değil. Yani 3 olunca sanki böyle bitiyormuş gibi ama aslında şöyle bir halka çizmeye, spiral bir şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Bakalım burada bütün karelere gitmemiz lazım. O yüzden n kareden daha iyi bir çözüm yazamayız. Ekstra memory kullanmamak olabilir hedefimiz. Ki bu mantıklı olan bu yani. Burada bir tane matrix'i başta yapalım. Yani ekstra memory kullanmamak dedim, bir tane matrix döneceğimiz için n karelik bir memory'miz olacak ama onun dışında n'e bağlı bir memory oluşturmamaya çalışalım. Bir tane matrix oluşturayım ben. Python'da belki daha iyi bir yolu olabilir ama ben açıkçası çok bilmiyorum. Yani çarpamıyoruz, onu biliyorum mesela şey. Normalde Python'da böyle bir şey yapabiliyorsun ama bu sefer herhangi bir kareyi değiştirince diğerleri de değişiyor gibi bir şeye geliyor olay. O yüzden hepsi sıfır olan şöyle içeride bir n'e kadar ve bundan da n'e kadar şeklinde böyle yapacağım. List comprehension'ı n'lik bütün elemanları sıfır olan bir matrix oluşturacağım. Şimdi bizim burada önce sağa doğru gideceğiz, sonra aşağı gideceğiz, sonra yukarı sola gideceğiz, sonra yukarı gidip sonra tekrar sağa gideceğiz şeklinde böyle sürekli devam eden dört yönden oluşan bir hareketimiz var aslında başa saran en sonunda. Ben bunları böyle indeksleri değiştirmek için kolay olsun diye bir de directions diye bir list tutacağım.
İlk başta sağa gitmek için i'yi sabit tutup j'yi arttırdığımız bir direction olacak. Sonra i'yi artırıp j'yi sabit tutarak aşağı gideceğiz. Sonra i'yi sabit tutup j'yi azaltarak sola gideceğiz. Sonrasında da i'yi azaltıp j'yi sabit tutarak yukarı gideceğiz. Bundan bir sonraki hareketimizde başa saracağız. Böyle mod 4 yaparız muhtemelen bir direction tuttuktan sonra. Bir de başlangıçta 0'a 0'dan başlayacağız işte. İlk baştaki i ve j'miz bunlar olsun ve directions için de bir indeks tutalım. Başta 0 olacak şekilde yine. Şimdi n kare tane yere gideceğiz dedik. Burada iç içe döngü yapmaktansa böyle bir tane n karelik döngü yapıp sonra direction'a göre bulunduğumuz kareyi değiştirmek aslında benim niyetim. Çünkü iç içe döngü yapmak çalışmayacak. Çünkü yani çalışır tabii ki ama daha çirkin olacak kod. Böyle iç içe döngü yapınca sıralı gitmediğimiz için böyle bu condition'ları aşağı git, sola git, yukarı git falan onları başka türlü i ve j üzerinde operasyonlar yaparak düzeltmemiz gerekecek. Ben onu yapmak istemiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Bir de zaten birden n kareye kadar sayılara da ihtiyacımız var. O sayıyı burada number değişkeninde, num değişkeninde tutup bulunduğum kareye yazma gibi bir şey yapacağım işte. Birden başlayacağız. N kareye kadar. Bu inclusive olmadığı için, ikinci eleman dahil olmadığı için onun bir fazlasını vereceğim. Bu n kare kadar dönecek, birden n kareye kadar. Burada yapacağım şey benim matrix'in i'ye j'sini num'a set etmek. Bu zaten en temelde benim yapacağım şey. Burada asıl olay i ve j'yi nasıl değiştireceğim. Şimdi önce mesela o direction'da bir tane daha eleman var mı? Şu 3'teyken false olacak. 2'deyken true olacak. Veya mesela şu 8'deyken false olacak. Bir 8'deyken yukarı direction'da false olacak bir şey yapmam lazım. Bunun için bir tane hasNext diye helper fonksiyon yazacağım ben. Onu buraya yazayım mesela. Ya da dışarıda yazabilirim. Gerçi de. Neyse. Burada kodun içinde kalsın. HasNext diye bir fonksiyonum olacak. HasNext'in ihtiyacı olan şeyler i, j, direction ve bizim matrix'imiz. Bu boolean dönecek. Burada mesela şunu yapacağız işte. I'nin direction, i'yi bu direction'da değiştir. Direction'ın sıfırını i'ye ekle. Direction'ın birini de Burada direction aslında şu array'deki tuple'lardan birini geçeceğiz içeriye. Burada şuna bakacağız. Eğer önce mesela bu bitti mi? Şöyle if i büyük eşittir length matrix'e mesela veya j büyük eşittir length matrix'e, bu şey demek, artık bu eleman dışarıda kalıyor. Şu 3'ün sağına gitmeye çalışıyoruz gibi bir şey demek. Bu durumda false döneceğiz. Sonrasında bir de şey case var. Geldiğimiz yere gitme. Yani bu 8 için mesela yukarıya gidememesi lazım. 8 için yukarı direction'da false dönmesi lazım. Onu da şöyle yapacağız. Bu sıfır mı değil mi diye bakacağız. Sıfırsa true, değilse false dönmesi lazım. Bu zaten direkt bir boolean condition döneceği için direkt return edebilirim. Tamam. Burada mesela bakıyoruz, şey diyeceğiz. Eğer next yoksa direction değiştir. If not has next i j directions'ın d'si ve matrix. Eğer burada bir next yoksa direction değiştiriyoruz. D eşittir D artı 1. Burada mod 4 yapacağız dediğimiz olay bu. Mesela D üçgen yukarı gidiyoruz demek. Yukarı gittikten bir sonraki hareket sağa gitmek olduğu için D'yi 4 yapınca zaten listenin dışında kalacak. Mod 4'ünü yapıyoruz. 0 oluyor. Sonra da bu yönde bir de next'i var mı diye bakacağım. Çünkü mesela yani bitmiş olabilir. Bitmiş olabilir mi? N kareye gelmeden. Aslında olmaması lazım. Bu kalsın şimdilik. Ha, bitmiş olabilir kısmına şöyle geleceğiz. Şimdi ben burada direkt atama yapıyorum ya. Bunu eğer bitip bitmediğini kontrol etmezsem burada bir kontrol koymam lazım. Onun yerine burada koyabilirim kontrolü ve son elemanda direkt return ederim. Yine aynı şeyi yapacağız. Bunun aynısını yapıp bu sefer return matrix diyeceğiz. Şimdi bir de i ile j'nin next'ini bulma olayı vardı. Şimdi benim i'm ile j'm var. Bunun için ben bir tane de get next yazayım. Çünkü burada karışık, karışık kalmasın kod. Onun yerine bir fonksiyona taşıyayım onu. İçeriye i, j ve direction vereceğim. Get next bana i ve j tuple'ını dönecek bir şekilde. Onu da şöyle yazalım.
Şu kodun aynısı olacak zaten. Return i j diyeceğiz. Burada da aslında getNext'i kullanabilirim ben. Şu hasNext'in içinde. Tamam. I ve C'me de getNext dedim. Burada matrix'i döndüğüm bir condition var. Bir tane daha return yapmama gerek var mı? Buraya gelmeme ihtimali yok gibi. Bu kodun böyle çalışması lazım. 3 için çalıştı. Daha büyük bir test case deneyeyim. Çok da büyük değil de. 5 için de bakalım. Çalıştı. Aynen. Bu kod çalışıyor gibi. Bir submit edelim. Accepted oldu. Runtime'ımız çok iyi değil. Acaba sorunun n kare olmayan bir çözümü var. Onu düşündüm. Ya da bu fonksiyonlarım acaba ekstra bir complexity mi ekliyor? Bir tane bir submit edeyim. Bazen LeetCode'un o anki yoğunluğu falan da etkiliyor. Daha kötü bir yere attı. Bakalım, burada n karelik bir döngümüz var. Atıyoruz. Has next. Has next ne yapıyor? Next'i alıyor. Bu O1 length'i, matrix'in length'ini bulmaya çalışıyor. Bu acaba şurada bir global n desem bu n'den büyük mü diye baksam bir şeyleri iyileştirir mi sanmıyorum ama global n kullanım öyleydi sanki. Değil. Güzel. Değilmiş. Direkt dışarıdan da alamıyoruz diye biliyorum ama. Evet, direkt dışarıdan alabiliyormuşuz. Çünkü o zaman benim matrix'te geçmem gerekiyor mu? Matrix'te bunun üstünde tanımlarsam aslında bütün tanımlamalarımı yani directions'ı da en azından yukarı taşırsam, directions'a ihtiyacım olduğundan değil ama buraya artık matrix geçmeme gerek yok.
Bir submit edeyim. Bakalım bir şeyler değişti mi? 56 milisaniye dedi bu sefer. Çok ilginç. Acaba dışarıdan değişken okumaya çalışmak Python'da kodu yavaşlatıyor mu? Sorusunu sorduk yani ama. Yani burada Python'la alakalı bir hatalar belki yazılabilecek en iyi şekilde yazmamış olabiliriz ama onun dışında kodumuz temiz duruyor. Zaten çok zor bir soru da değildi. Yani <laughs> zaten 20'ye kadarmış. Birilerinin böyle şuralarda kalmak için 20'sini de hard coded bir şekilde önce üretip sonra burada tutup direkt return ettiğine neredeyse eminim. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.